Merhabalar değerli izleyicilerim. Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel oyuncusu Hazal Subaşı'dan hep yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum. นำจบ differences กลัวเกา treats ไม่ค το นกมันค่อกันอย่าช่วย